Merhaba ve hoş geldiniz. Do It Yourself için hazır mısınız? Böyle bir üçlük S-klip lastik bileklik nasıl yapılır bugün biz size öğreteceğiz. Evet, görüyorsunuz yine gökkuşağı şeklinde bir lastik bileklik yaptık yine S-kliplerle. Ve bunun için ne lazım olacak? Bunun için 36 tane lastik lazım olacak. Yani o kadar fazla değil ama şimdi iyi dinleyin. 60 tane S-klipler lazım olacak. Görüyorsunuz bayağı bir S-klipler kullandık. Ve bu lastik bilekliği tığla yapmayacağız veya loom tahtasından. Bunları parmaklarımızla yapacağız. Yani çok kolay bir şey. Tamam, hazırız. Hemen başlayalım o zaman. Evet, görüyorsunuz biz burada 3 tane lastik bileklik yaptık. Gökkuşağı şeklinde bu S-klipler. Geçen zaten videoda göstermiştik ama tabii ki şimdi örnek olarak 2-3 sefer daha göstereceğiz. Gördüğünüz iki katını yapıyoruz. S-klipe takıyoruz. Yeni bir lastik alıyoruz. Turuncu rengi. Çünkü gökkuşağı şeklinde yaptığımız için bu rengi alıyoruz. Tamam. Biraz çekiyoruz. Yeni bir S-klip alıyoruz ve ondan sonra sarı bir lastik alıyoruz. Ve bugün 6 tane renk kullanıyoruz ve bu 6 renkleri ilk sefer yapıyoruz bir bileklikte. Yani 12 tane lastik kullanacağız. Tamam. Bu solda işte bitmiş hali oluyor. Biz onu alacağız az sonra. İşte teknik olarak böyle oluyor gösterdiğimiz gibi. Görüyorsunuz sarıdan yeşil, sarıdan sonra yeşil, mavi ve mor ve ondan sonra yine kırmızıdan başlıyoruz. Ve 12 tane lastik kullandık bir bileklikte görüyorsunuz. İşte bitmiş hali böyle oluyor. Biz 3 tane yaptık ve görüyorsunuz 2 tane de her lastiğe bir tane daha S-klip taktık. O çok önemli olacak. Çünkü bu bir üçlük S-klip lastik bileklik olacağı için bunlar lazım oluyor. Ama tek 2 tane bilekliklere S-klipleri takıyoruz bu şekilde. Şimdi örnek olarak bir tane gösterelim. İşte biz turuncudan başlıyoruz ve bu turuncu renginde lastiği şimdi sarı lastiğe takıyoruz. Aynı bu şekilde. Tamam. Şimdi sarı alıyoruz. Yeşile takıyoruz. Şimdi yeşile mavi, maviye mor. Biraz zor oluyor.
Tamam, yapabildik, görüyorsunuz. Mavi mor renginde oluyor. Mor renginde şimdi kırmızıya. Böyle işte bitene kadar yapıyoruz. Tabii ki başka renk de kullanabilirsiniz. Biz bunları seçtik. Tabii ki 3 tane mesela farklı farklı bileklik yapabilirsiniz. Bu size kalıyor. Biz şimdi gökkuşağı şeklinde yaptık. Çünkü biz bunu çok beğeniyoruz. Arkadaşımız da çok çabuk yapıyor. Şimdi alıştı. Tamam. Görüyorsunuz yeşil mora geliyor yine. Mor yine kırmızıya. Kırmızı turuncu rengi. Görüyorsunuz bu son oluyor şimdi. Böyle şimdi işte ikili bir S-klip bileklik oluyor. Tabii ki bir tane daha lazım olacak şimdi. Ama o zaten hazır bekliyor. Görüyorsunuz böyle oluyor. Burada da aynısını yapıyoruz işte. Evet, görüyorsunuz bittik şimdi. Son S klibi de taktık. Nasıl oldu, beğendiniz mi? Hadi şimdi kendiniz deneyin, kendiniz yapın. Ve her zamanki gibi başka bir şey görmek isterseniz bize lütfen ama lütfen haber verin. Hadi görüşmek üzere.